Ama diğer taraftan da bağımlılarla bir mücadele söz konusu. Onu da Yeşilay Derneği aralıksız yapıyor. Yeşilay Danışma Merkezi psikologlarından Gökçe Kuyumcu hocamız yanımızda. Psikolog Gökçe Kuyumcu hocamız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Gerçekten zor bir işiniz var. Bağımlılar bugün evdeki çocuğa birçoğunun gücü yetmiyor ama siz o bağımlıları alıyorsunuz. Tek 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 bütün evreleri var. Bunların hepsine değineceğiz. Sevgiliciler, gerçekten bu çok önemli bir konu. Yarın sizin çocuklarınız da olabilir. Allah korusun etrafınızda vardır. Bu program onun için çok önemli diye düşünüyorum. Evet, Yeşilay Danışma Merkezi psikologlarından Gökçe Kuyumcu hocamız, tekrar hoş geldiniz. Efendim şuradan başlayalım hocam önce. Yeşilay Danışmanlık Merkezi nedir? Ya da kısa kısa ondan başlayalım.
Hı hı.
Kızlar hadi girin.
Tabii ki. Yeşilay Danışmanlık Merkezi bağımlılık üzerine ücretsiz destek sağlayan bir kurum ve şu anda Türkiye'nin her şehrinde aynı desteği sağlamaya devam etmekte. Aynı anda 5 farklı bağımlılık türü için destek sağlıyor. Bunlar sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı, uyuşturucu madde bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı ve kumar bağımlılığı.
Yani bunların hepsine tek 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 mücadele ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki efendim YEDAM'a nasıl başvurulur, nasıl başvuru yapılır?
Hı hı.
Mesela bir bağımlı nasıl başvuru yapacak YEDAM'a?
Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nin 115 numaralı bir hattı var. Aynı zamanda bu hatta sadece bir sekreterya hizmeti yok. Hatta cevap veren kişiler psikologlar ve sosyal hizmet uzmanları. Yani kişiler istedikleri zaman randevu almak için de 115'e ulaşıyorlar. En yakın oldukları merkezde kendilerine randevu oluşturuluyor. Aynı zamanda ben acaba bağımlı mıyım? Benim destek almaya ihtiyacım var mı? Veya ben çocuğum için ne yapabilirim? Nereye başvurabilirim? Başka nereye gidebilirim? Sorularını sormak için 115'e ulaşabiliyorlar.
Evet, kimlere hizmet veriyorsunuz?
12 yaş üzerindeki herkese destek sağlıyoruz. Eğer kişi 12 yaştan küçükse de o kişiler 12 yaşına gelene kadar kişilerin ailelerine destek sağlamaya devam ediyoruz.
YEDAM'da klinik psikolog ve psikolog ne yapar? Nedir onlardan?
Evet, ben de orada psikolog olarak görev alıyorum.
Evet, aynen.
Tüm psikologlarımız aslında kişilere ruhsal olarak destek sağlıyor. Bunlar nasıl destekler oluyor? Her zaman bağımlılığa sebep olan bazı ruhsal sıkıntılar oluyor. Bir de bağımlılık geliştikten sonra bağımlılık nedeniyle oluşan ruhsal sıkıntılar oluyor. Biz de bağımlılığa destek sağlarken aynı zamanda ruhsal destekler de sağlıyoruz. Bununla birlikte kişi bağımlılığı azaltırken, tamamen bırakırken nelere dikkat etmeli? Bıraktıktan sonra ne yaparsa tekrar başlamaz? Veya bu süreci nasıl kendisi için daha kolay bir şekilde geçirir? Bu konularda da destek sağlamaktayız.
Bir de sosyal hizmet uzmanları var. Onlar ne yapıyorlar?
Biliyorsunuz ki bağımlılık hayatın birçok noktasına dokunuyor. Bağımlı kişiler bazen eğitimden kopmuş olabiliyorlar, işlerini kaybetmiş olabiliyorlar, yasal sorunlar yaşıyor olabiliyorlar. Genellikle ailevi ilişkilerde sorun yaşıyorlar. Tüm arkadaş çevreleri bağımlı bir arkadaş çevresi olabiliyor. Sosyal hizmet uzmanları da tüm bu konularda aslında kişiye destek sağlamakta.
Profil dağılımı nasıl oluyor YEDAM'da?
Aslında şu anda her yaştan, her cinsiyetten, her bağımlılık türünden danışanımız var. Ama bu zamanlarda özellikle kumar bağımlılığının arttığını ve kumar bağımlılığı için de müracaatın arttığını gözlemlemekteyiz.
Evet, onlara da geleceğiz. Şimdi daha önceden alkol bağımlılığı vardı. Bugün kumarın çeşitleri de çoğaldı. Aslında baktığınız zaman dijital kumar daha ön planda. Devletimiz öbür tarafta buna izin vermiyor ama alkolden başlayalım. Her birçok ailenin de başına beladır. Alkol bağımlılığı sizce nedir? Yani ben mesela ayda yılda içen, ben alkol kullanmıyorum ama ayda yılda içen bir insan alkol bağımlısı mıdır? Yoksa her gün içen mi bağımlıdır? Nasıl tanımlıyoruz?
Evet. Şöyle düşünebiliriz. Alkol bağımlılık yapıcı bir madde ve her insan üzerinde bağımlılık yapıcıdır. Yani kişi düzenli olarak kullanıma devam ediyorsa herhangi bir noktada bağımlılık geliştirecektir. Ve bu insandan insana değişir. Bir kişi bir haftada bağımlı olurken bir kişi 2 ay içinde bağımlı olabilir. Bunun da tam tarihi tam olarak kesinleştirilemediği için, önceden tahmin edilemediği için her kullanım aslında bağımlılık için bir risk taşır. Bunun bağımlılık olup olmadığını nereden anlıyoruz? Aslında kişi kullandığı miktarı gitgide arttırıyorsa, kullanamadığı zamanlarda hem ruhsal hem fiziksel olarak zorlanmalar yaşıyorsa, alkol artık kişinin birçok noktasına hayatında sıkıntı yaratmasına rağmen kişi yine de kullanmaya devam ediyorsa burada bir bağımlılık vardır demektir.
Kumar bağımlısını nasıl anlarız?
Evet, aslında kumar da şu anda en yıkıcı bağımlılıklardan birisi.
Evet. Çünkü dijital falan cep telefonundan oynanıyor. Çok aileler, çok yuvalar yıktığını görüyoruz aslında.
Maalesef öyle. Ne oluyor? Aslında kumar da çok hızlı bir şekilde bağımlılık oluşturuyor. Çünkü kişi ilk başta kazansa bile kazandıktan sonra tekrar kazanma hırsıyla oynamaya devam ediyor ve belli bir noktada kesinlikle kaybediyor. Veya ilk başta kaybettiğini tekrar geri kazanmak için oynamaya devam ediyor ve oynandığı zaman bağımlılık gelişiyor. Bağımlılık geliştiği zaman da kişi istese bile bırakamıyor demiştik. Buradan sonra neler ortaya çıkıyor? Elindekileri satmak, borç almak, yalan söylemek, artık ailevi sıkıntılar yaşamak, hatta sonu hırsızlığa kadar, boşanmalara kadar gittiği için sadece maddi değil, hayata birçok yönden zarar veriyor.
Evet. Oradan buradan borç toplayanları falan görüyoruz çevreden yani bunlarla alakalı.
Maalesef.
Gerçekten çok zor bir durum. Tütün bağımlılığı nedir? Alkol şeyle, sigarayla esrar var mıdır bunun içinde? Yani ismini söylüyoruz ama yasaklı maddeler falan var mıdır? Nedir tütün bağımlılığı?
Şöyle aslında tütün sigara bağımlılığı olarak geçiyor. Aslında en yaygın bağımlılıklardan birisi de o. Çünkü çok yaygın ve ulaşılabilir. Aslında bağımlılık yapıcı şey içindeki nikotin maddesi ve bunu insanlar soluyarak duman yoluyla içtikleri için çok hızlı bir şekilde beyne ve kana karışıyor ve bu şekilde de çok kısa sürelerde bağımlılık oluşuyor. Yine hepimiz aslında sigaranın zararlarını biliyoruz ama bu zararları bilmemize rağmen yine de kullanmaya devam ettiğimiz için burada da bir bağımlılık söz konusu oluyor.
Evet, mesela ben sigarayı bıraktım, eşim içiyor sigarayı. <laughs> Maalesef yavaş yavaş bize de empoze etmeye çalışıyor ama. Şimdi biliyorsunuz Kahramanmaraş çok büyük bir deprem geçirdi.
Evet.
İnsanların anılarını yok etti, alışkanlıklarını değiştirdi. Depremin ardından nasıl bağımlılıklar oluştu? Takip edebildik mi? Araştırabiliyor muyuz?
Tabii ki. Öncelikle geçmiş olsun hepimize.
Evet.
Depremden sonra bağımlılıkların arttığını görüyoruz. Bunlar da aslında nasıl oluyor? Diyelim ki kişi depremden sonra uyku problemleri yaşıyor. Uyuyabilmek için bağımlılık yapıcı bir madde kullanıyor. Veya sürekli olumsuz anılarını hatırlıyor. Hatırlamamak için bağımlılık yapıcı bir madde kullanıyor. Veya halihazırda geçmiş bir kullanım varsa bunu arttırıyor. Bu şekilde de bağımlılık gelişiyor. O yüzden belki şunu diyebilirim. Eğer depremden sonra kişilerin ruhsal veya fiziksel bir sıkıntısı varsa kesinlikle profesyonel bir destek almak gerekiyor.
Kesin. Çözümdür değil mi sonuçta?
Evet, çünkü bağımlılık kişinin hali hazırdaki hiçbir sorunu çözmediği gibi yerine yeni sorunlar getiriyor kişiye.
Kesinlikle. Yani o zaman orada herkes kesinlikle şey olması lazım. Profesyonel destek alması lazım.
Kesinlikle.
Peki çoğal var mı çok yani başvuran var mı Kahramanmaraş'ta?
Yani bağımlılıkların arttığını görüyoruz. Buna bağlı olan da başvuranlar da artıyor. Ama tabii ki her bağımlılık başvuruyor mu? Her bağımlı kişi başvuruyor mu? Bunu bu kadar fazla başvuran kişi göremeyebiliyoruz.
Evet. Bir de efendim internet bağımlılığı. Şimdi benim iki bebe var. İkisinden de telefon düşmüyor. Küçükken bir yere gidiyoruz, bir lokantaya, restoranda. Durmuyorlar. Bizim de kolayımıza gidiyor. Hemen eline bir tableti veriyoruz telefonu. Yemek yiyene kadar susuyor. Ama sonra baktığınız zaman o çocuklar bir bağımlı olmuyor mu? Bunu kurtarmak için neler yapması lazım? Bunu ileride ne gibi zararları olur bu çocuklara? Bir de gençlerimizin elinde hiç sosyal telefon düşmüyor. Sosyal medyadan hiç çıkmıyorlar. Bunun zararları ne olur? Bağımlı mı bunlar?
Tabii ki öncelikle Allah bağışlasın çocuklarınızı.
Allah razı olsun.
Burada önemli olan anne babada da zaten bir bağımlılık varsa, bir teknoloji bağımlılığı varsa burada çocukta da olma riski çok yüksek oluyor. Küçücük çocukların eline telefon veriyoruz ve burada hem bağımlılık gelişiyor diyebiliriz. Hem de burada küçük çocuklar çok fazla teknolojiye maruz kaldıkları zaman beyin zekalarında gerilik olabiliyor, motor becerilerinde gerilik olabiliyor, dikkat eksikliği görülebiliyor, iletişim kurmakta zorluk görülebiliyor. O yüzden oldukça tehlikeli. Aslında gençlerde de çok yaygın. Şurada şu ayırtı belirtmek isterim. Şimdi aslında teknoloji faydalı da bir şey. Mesela teknolojiyi iletişim kurmak için, araştırma yapmak için, yeni şeyler üretmek için de kullanabiliriz. Ne olunca bağımlılığa dönüşüyor? Bizim işlevselliğimizi bozduğu zaman.
Doğrudur.
Mesela telefonda o kadar çok vakit geçiriyorum ki yemek yemeyi unutuyorum.
Evet.
Dışarı çıkıp sosyalleşmek yerine teknoloji kullanmaya devam ediyorum. Bilgisayar oyunu oynamaya devam ediyorum. Burada aslında bağımlılığa dönüşüyor. Bunun için de bağımlılığı azaltmak için onun yerine başka bir şey koymak gerekiyor. Yani elimizden telefonu bırakalım, ne yapalım? Kesinlikle bir sosyal hobi, kesinlikle eğitime devam etmek veya işe devam etmek, sosyal ortamlarda insanlarla sohbet etmek, ailecek akşam yemeği yemek, en az haftada bir ailecek bir etkinlik yapmak da teknoloji bağımlılığıyla mücadele etmenin en önemli yolları.
Kesinlikle. Yani o çocuklar beyinde de sıkıntı oluşturuyor değil mi? Bir tahribat oluşturuyor yani.
Kesinlikle.
Asosyal insanlar da oluşuyor. Onunla alakalı gençlerimiz gerçekten monoton bir hayat sürüyor tek şeyle, sosyal medyayla. Peki efendim YEDAM'da grup terapileri nasıl olur? Yani böyle tek tek mi oluyor, grup grup mu?
Şöyle, aslında biz bireysel görüşmeler yürütüyoruz genellikle. Kişiler tamamen bireysel olarak ve gizlilik çerçevesi altında görüşmelere katılıyor. Aynı zamanda tamamen gönüllülük esaslı grup terapileri düzenliyoruz. Bunun amacı ne? Aslında kişi diğer destek alan kişileri de görsün ve yalnız olmadığını görsün, aynı sorunları yaşayan başka insanların da olduğunu görsün, diğer insanların iyileşme sürecini görüp bundan motive olsun diye. Aslında biz bulduğumuz kişileri gönüllülük esasıyla grup terapilerine ne katıyoruz?
Evet. Evet sevgili izleyiciler, gerçekten hocam da harika bilgiler veriyor. Biz bu yayını biliyorsunuz Günbatı programı tüm programlarını dışarıda yapıyor her zaman. Bugün Şekerdere üzerinde bulunan Elif Hatun Camii'nin hemen yanında bulunan Elif Hatun Parkı'nda. Normalde parklar bağımlılarla alakalı işte yuvalar denir ama 13 Şubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş'ın bu şaheseri gerçekten ilçeye kazandırması, bunu yeniden bir gerçekten şık bir hale getirmesi, ailelerin herkesin buraya gelmesine neden oluyor. Bu tür bağımlılar da buraya maalesef, maalesef diyorum tabii ki gelemiyorlar. Onun için bu tür parkların da çoğalmasını istiyoruz. Gerçekten değil mi hocam? Çok ferah bir ortam. Aileler genellikle hep akşamları geliyor. Kuytu köşede, karanlık yerde olduğu zaman biraz bağımlılar daha çok orayı şey yapıyor. Efendim bağımlılık nedir? Tanı kriterleri nedir? Aslında bu çok önemli. Bir aile evladının bağımlı olup olmadığını nasıl anlar? En önemli sorulardan birisi bence.
Kesinlikle öyle. Literatürde şu anda bağımlılık bir beyin hastalığı olarak gözüküyor ve biz bir kişinin hasta olup olmadığını belirlemek için bazı kriterlere bakarız. Bunda şöyle kriterleri var. İlk olarak kişinin bağımlılığı neyse onu kullanmakta sürekli giderek miktar arttırmak durumunda kalıyor. Onun dışında yavaş yavaş en az bir yönden kişiye zarar vermeye başlıyor. Kişi bu zararları fark etmesine rağmen hemen pat diye bırakamıyor. Bazı başarısız bırakma girişimleri oluyor. Bıraktığı zaman yoksunluk belirtileri yaşıyor. Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak sıkıntı yaşıyor.
Ya bir irade göstermesi lazım ama onda sıkıntıları var diyorsunuz yani.
Bunu biyolojik olarak da sıkıntı yaşıyor.
Önce.
Mesela sigara içen birini düşünelim. Yarım saat, bir saat ulaşamasın o sigaraya, ne olur?
Doğru.
Öfkeli olur, stresli olur, elleri titrer.
Strese biniyor. Evet. Evet.
Aslında bunların hepsi yoksunluk belirtileridir. Onun dışında eskiden yaptığı hobilerden, arkadaşlarından, ailelerinden uzaklaşır ve yavaş yavaş bağımlılık kişiyi bir bataklık gibi tamamen içine çekmeye başlar. Ve aklına çok fazla gelmeye başlar. Sürekli beynini meşgul etmeye başlar. Bunlardan sadece bir iki tanesi bile kişide varsa bağımlılık tanısı koyulabilir.
Kesinlikle.
Aileler nasıl anlayabilir?
Evet.
Bunu isterseniz uyuşturucu bağımlılığı üzerinden anlatabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Burada da uyuşturucu madde bağımlılığını anlamak çok önemli aileler tarafından. Burada kişinin uyku düzeni kesinlikle bozulur. 2-3 gün boyunca uyumamaya başlayabilir. Yemek yememeye başlayabilir. Çok hızlı bir şekilde kilo verir. Gözlerinde kızarıklıklar olur. Böyle öfkeli, agresyon dolu olabilir.
Onun dışında yine aileden birazcık uzaklaşır veya odasında, kıyafetlerinde kalıntılar, maddeyi kullandığı malzemeler bulunabilir. Bunların da ailenin en azından gözlemleyip fark etmesi, bağımlılık belki çok ilerlemeden fark etmesi oldukça önemli bir yer tutuyor.
Evet. O zaman aileler gerçekten çocukların yaşamlarına çok dikkat etmesi lazım. Mesela ben çok küçük derken 17-18 yaşında bile geç gelirdim eve. Ben gelmeden annem uyumazdı. Orada buradan Rabbim selamet versin. Hocam bağımlı, siz mutlaka herkesle görüşüyorsunuz. Sonuçta bir istatistik tutuyorsunuz. Yani bu çocuklar nasıl bulaşıyor? Nasıl düşüyor? Aileler en çok neye dikkat etmeli? Yani çocuk işte anne baba boşanmış, onlar mı oluyor? Yok abi kavga etmişler, yok sevgiliden ayrılmış. Nedir yani bunun şeyi, nasıl bulaşıyor çocuklar? Nasıl düşüyor? Bu konuda ailelere ne önerirsiniz?
Evet, burada kesinlikle her zaman bir kereden bir şey olmaz diyerek başlıyor.
Evet.
Bir merak duygusuyla aslında. Bu kadar herkes anlatıyor, bir bakayım bakayım neymiş. Böyle bir merak duygusuyla ya bir kereden bir şey olmaz, ben nasıl olsa bağımlı olmam, İstediğim zaman bırakırım, istediğim zaman kullanırım düşünceleri varsa o kişide büyük ihtimalle bağımlılık oluşuyor. Çünkü tüm bağımlılıklar sadece tek bir kullanımla başlıyor ve bazı uyuşturucu maddeler tek kullanımda bile bağımlılık yapabiliyor. Düzenli bir kullanıma gerek olmuyor.
Çin tuzu gibi. <laughs>
Hı hı. Bu yüzden ailenin kesinlikle çocuğunun arkadaş çevresine çok dikkat etmesi gerekiyor. Kimlerle arkadaşlık ediyor, nerelerde arkadaşlarıyla buluşuyor, buna dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki aynı zamanda anne babada da bağımlılık öyküsünün bulunmaması gayet önemli oluyor.
Çok zor.
Yine çocuklarımızı bağımlılıktan korumak istiyorsak en azından akşam yemeklerini beraber yemek, onlarla sohbet etmek, ilgi göstermek de kesinlikle kişiyi her türlü bağımlılığa karşı koruyor.
Kesinlikle. Bağımlılık bir irade meselesi midir yani sizce? Şimdi diyorsunuz ya bir kereden bir şey çıkmaz. Hadi ben ikinciye yapmam. Var mıdır böyle?
Şöyle buna danışanlarımızdan çok duyuyoruz. Hocam bu irade meselesi. Ben bunu beyinde bitireceğim.
Evet. Evet.
Beyinde bitirmem lazım. Aslında bu irade meselesi değil. Neden? Çünkü kişi bağımlılık geliştirdikten sonra neye bağımlıysa ona karşı gerçekten karşı duyulamaz bir istek yaşıyor. Bunu fiziksel, biyolojik olarak yaşıyor. Aynı zamanda şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bir kaynar su düşünelim. Biz bile bile elimizi bu kaynar suya sokmayız. Çünkü beynimiz bize der ki bak bu zararlı, sen bunu yaparsan senin canın acıyacak ve bize beynimiz dur mesajını gönderir.
Tabii ki.
Ama bağımlılık işte beynin buradaki mekanizmasını bozuyor ve kişinin aklına bağımlılık yapıcı kullandığı şey geldiği zaman beyin ona dur diyemiyor. Sürekli git kullan, ara, bul, kullan bu mesajları veriyor.
Evet.
Ve burada kişi iradesini kullanamıyor. Ne kadar zararlı olduğunu bilse de yine de gidip kullanmak zorunda hissediyor kendini. Yani şöyle diyebiliriz. Eğer kişi insansa, eğer beyni varsa ve bağımlılık yapıcı bir şey kullanıyorsa kesinlikle bağımlı olur. Dünyadaki en iradeli insan olsun yine bağımlı olur.
Kesinlikle. O zaman yani bir kereden bir şey olmak diye kesinlikle bir şey yok sevgili izleyiciler. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Efendim şöyle Bağımlı olan bir insan iyileşir mi? Bazı aileler bakıyorum çok sorun yaşıyorlar. Diyorlar ki işte çocuklarını tedavi ettirmek istiyorlar. Ama çocuk reşit olunca ben tedavi olmam diyebiliyor. Bunun hukuki boyutu nedir? Bir de tamamen iyileşir mi? Yani var mı böyle bir anekdot, böyle bir istatistiki bilgi?
Evet, teşekkürler. Çok güzel bir yere değindiniz aslında. Bilimsel bilgiye göre bağımlılık tamamen iyileşmez. Ama o zaman biz niçin çalışıp duruyoruz? Aslında bağımlılık düzelir. Burada da kişi bağımlı olduğu şeyden en az 3 hafta boyunca uzak durduğu zaman beyin ve vücut kendi kendini tamir etmeye başlar. Ve ne olur? Kişinin yaşadığı istek azalır, yoksunluk belirtileri azalır ve kişi gidip kullanmamayı daha kolay bir şekilde yapıyor olabilir. Ama diyelim ki kişi bir ay kullanmadı, hatta bir yıl kullanmadı, 5 yıl kullanmadı. Ama gidip tekrar kullandığı zaman o bağımlılık en şiddetli haline çok hızlı bir şekilde geri döner. Bunu bir danışanımın verdiği örnekle belki anlatabilirim. Bana daha önce demişti ki hocam benim içimde bir dev var. Şu anda bu dev uyuyor, sessiz. Ama ben gidip tekrar bağımlı olduğum şeyi kullanırsam bu dev uyanacak. Yani bağımlılığın tekrar yenilememesi için bıraktıktan sonra da tamamen uzak durmak gerekiyor. Düzelme oranlarına bakarsak aslında bize başvurmuş, kararlı, görüşmeleri düzenli devam eden ve görüşmelerde konuşulan şeyleri hayatında da uygulamaya başlayan kişilerde oldukça yüksek bir düzelme oranı görüyoruz. Ama burada kesinlikle gönüllülük olması çok önemli. Çünkü istemeyen birisine zorla bir şey yaptırılamıyor.
Kesinlikle.
Burada kişinin kararlı olması, en azından bırakmak için minik de olsa bir adım atması çok önemli oluyor. Onun dışında her zaman kişiler ya ben bağımlıyım, ben bırakmak istiyorum demiyorlar tabii ki. Ama bize kimler başvuruyor?
Kabullenmiyorlar değil mi?
Mesela bir anne geliyor, diyor ki benim çocuğum bağımlı ama tedavi olmak istemiyor. Biz o anneyle çalışıyoruz. Veya bir eş geliyor, diyor ki benim eşim bağımlı, ne yapacağımı bilmiyorum. Biz onunla çalışmaya başlıyoruz. Burada neler çalışıyoruz? Bu kişiyle nasıl iletişim kurabilir? Nasıl davranabilir? Onu destek almaya nasıl motive edebilir? Sonra bağımlı kişi bir süre sonra diyor ki Allah Allah, benim annem bana daha anlayışlı oldu. Bana daha uygun davrandı. Nereye gitti de böyle oldu diye hep merak edip geliyorlar aslında.
Doğru.
Bu yüzden biz bağımlı bireye ulaşamıyorsak da en yakınında kim varsa ona ulaşmaya çaba gösteriyoruz.
Yani burada mesela bir amatem var. Aile diyor ki ben oğlum tedavi olmak istemiyor. Bunun hukuki boyutu var mı hocam? Yani bunu mutlaka biliyorsunuz yani.
Evet.
Polis zoruyla gelip yatırıyorlar mı? Veya?
Şöyle, burada aslında zorunlu yatış ancak şu şekilde olur. Eğer bir vasi kararı alınırsa, bir mahkeme kararı alınırsa zorunlu yatış yapılabilir. Ama herhangi bir mahkeme kararı yoksa yapılamaz. 18 yaşından yüksekse kişi.
Evet. Az önce dediniz ya ayağıyla gelen oluyor değil mi? Bu milletten de kurtulan oluyor.
Kesinlikle öyle. Neden geliyorlar? Bunu da düşünmek lazım. Aslında genellikle bağımlılık birazcık ilerledikten sonra geliyorlar. Keşke hemen başlar başlamaz gelseler, süreç çok daha kolay olur.
Ama ne oluyor? Mesela kumardan örnek verelim. Kişi kumar oynuyor, bırakamıyor. Sürekli aklında kumar oynamak var. Uyku düzeni bozulmuş, ailesiyle arası bozuk, kendini işine veremiyor, ödeyemeyeceği borçları var. Artık kişi zararların farkında ve fark etmiş ki kendi isteğiyle, sadece kendi kararıyla kolay bir şekilde de bırakamıyor. Bırakacağım diyor, diğer gün tekrar oynuyor. İşte burada diyor ki destek almaya ihtiyacım var. O yüzden kendi isteğiyle de gelen birçok kişi oluyor. Burada önemli olan zararları görmezden gelmemek aslında.
Aslında baktığın zaman bu tür bağımlılıklarla yasaklı madde bağımlılıkları birbirinden farklı değil mi? Sonuçta biri irade koyabilir ama diğeri bir tıbbi de olsa bir tedavi gerektiriyor değil mi hocam böyle?
Aslında kesinlikle aynı diyebilirim.
<laughs>
Çünkü aslında bu çok güzel bir soru. Birinde dışarıdan bir madde giriyor vücudumuza.
Evet.
Biri ise sadece bir davranış, kumar oynama davranışı veya internet kullanım davranışı.
Evet, evet, evet.
Ama beynin tam olarak aynı mekanizmasını bozuyorlar. Bu karar verme, kendini durdurma, rasyonel düşünme kısmını aynı şekilde bozdukları için ikisi de aynı şekilde istek yaşıyor, yoksunluk yaşıyor, kendini durduramıyor. Tam olarak aynı belirtileri gösteriyor.
Evet. Mesela bir tedaviye gelen olduğu zaman ben tedavi olmak istiyorum. Bunun evrelerine göre mi mesela yataklı mı oluyor? Tamamen böyle dediğiniz gibi psikolog olarak destek mi veriyorsunuz?
Yeşilay Danışmanlık Merkezi tamamen ayaktan psikolojik ve sosyal bir destek sağlıyor. İlaçlı veya yataklı bir tedavi de bulunmuyor. Çünkü Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde herhangi bir psikiyatr uzman çalışmıyor. Ancak biz gelen çoğu kişiyi amatemlere veya tıbbi destek alabilecekleri yerlere yönlendiriyoruz. Kişinin diyelim ki yatış yapması gerekiyor. Yatış yaptı, çıktı. Biz çıktıktan sonra da kişiyi tekrar arayıp merkezimize davet ediyoruz. Veya diyelim ki kişi amatemden ilaçlı destek alırken Yeşilay'dan da psikolojik destek almaya devam edebiliyor. Aslında bunların hepsini aynı anda alan kişinin süreci çok daha kolay alıyor. Hem psikolojik destek, hem sosyal destek, hem ilaçlı destek alındığı zaman böyle sarsılmaz bir masa gibi ayakta durabiliyor.
Tabii.
Çünkü tüm ayakları sağlam.
Çok, evet. Kesinlikle. Gerçekten işiniz çok zor o konuda da. Peki bağımlılık tedavisindeki başarı oranınız nedir? Yani atıyorum 100 bin kişi geliyorsa veya 10 bin kişi geliyorsa oran nedir yani?
Aslında biz bunu istatistiksel olarak tam hesaplayamıyoruz. Çünkü diyoruz ya, bağımlılık nükseden bir hastalık. Yani biz bu kişiyi bırakmak istemiyoruz. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra tekrar arayıp nasılsınız, her şey yolunda mı, herhangi bir desteğe ihtiyacınız var mı diye soruyoruz.
Evet.
Çünkü her şey iyi giderken gidip tekrar da başlayabiliyor. Ama dediğimiz gibi ilk adımı atan, karar veren ve sonrasında da tedaviye düzenli bir şekilde devam eden kişilerin düzelme oranları oldukça yüksek.
Çok güzel. Bu yani çok güzel, umut verici bir bu cevap oldu hocam. İyileşmek için aslında bazı diyor ben bırakırım, atıyorum bir hap atıyor. Ben bırakırım, iyileşirim.
Evet.
Var mı öyle bir şey?
Aslında keşke olsa ama maalesef ki öyle olmuyor. Çünkü dedik ki bağımlılık bir bataklık gibi bizi her yönden çekiyor.
Hı hı.
Çünkü bir süre sonra bağımlı kişiye bakıyoruz, çevresindeki kişiler de bağımlı. Gittiği yerde hep bağımlı yapacak maddeler kullanılıyor. Kişinin çok fazla boş vakti var. Bunları değiştirmeden kişinin sadece bırakması yetmiyor. Diyelim ki ben kullanmayı bıraktım ama tekrar kullanan arkadaşımla gidip oturdum. Büyük ihtimalle tekrar kullanacağım.
Peki kullanmaz hocam?
Yani genellikle kullanıyor çünkü burada dediğimiz istek tekrar artmış oluyor.
Hı hı hı.
Yani bir sigarayı düşünelim, siz sigarayı bıraktınız ama eşiniz yanında kullanıyor. Belki orada daha fazla istek yaşıyor olabilirsiniz. Burada da kişiyi riske sokuyor. Bir de aynı zamanda demişti ki tek kullanım bile kişiyi en başa döndürüyor. O yüzden tek kullanım bile risk taşıdığı için hiç riskli durumlara girmemek istiyoruz.
Doğru.
Bir de şöyle bir şey oluyor. Genellikle işte ben bağımlıyım, şehir değiştirirsem bırakırım, askere gidersem bırakırım veya çocuğumuzu evlendirelim bırakır.
Gidelim.
Aslında bırakma kararı vermediyse bunların hiçbiri de işe yaramıyor. Çünkü bağımlı kişi ülke değiştirsin yine gidip nereden bulacağını, kullanacağını buluyor ve devam ediyor aslında. O yüzden profesyonel destek kesinlikle şart.
Peki hocam cezaevine girdi insan orada bulamaz yani sonuçta bir yıl, 2 yıl, 3 yıl o şeyi yasaklı maddeyi kullanmazsa bir iyileşme sürecine girmiyor mu?
Hı hı.
Ona da mı gerekiyor yani hem psikolog hem de tıbbi bir destek? Bu arada cezaevinden size başvuran var mı bu konuyla alakalı?
Biz Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ndeki uzmanlar olarak düzenli aralıklarla cezaevlerine gidip orada aslında seminer veriyoruz. Bu süreçte buradayken neler yapabilirsiniz, dışarı çıktığınız zaman işte 115'e arayıp randevu oluşturabilirsiniz diye hem o anda yapabilecekleri şeyleri aktarıyoruz hem de Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne onlara tanıtıyoruz. Bunun dışında aslında çok fazla oradan da şey duyuyorum. İşte ben daha önce 5 yıl yatmıştım. Aslında canım istemiyordu, aklıma bile gelmiyordu ama çıktığım gün gidip tekrar kullandım. Ve orada da bağımlılık en başından geriye dönüyor. Özellikle kişinin ya ben bunu artık kullanmayacağım gibi bir karar vermesi gerekiyor. Yoksa ne kadar süre kullanmadığının bir önemi olmuyor. Cezaevlerinden destek almak isteyen kişiler için de şu anda pilot uygulamalarımız var. Adalet Bakanlığı ile protokolümüz gelişme aşamasında. Eğer bu pilot uygulama başarılı olursa tüm Türkiye'de de cezaevlerindeki kişilere de destek sağlanmaya başlanacak.
Yani o sorunun cevabını almak istiyorum. Cezaevine girdi 5 yıl kullanmadı dediniz tabii ki geri kullanıyor ama 5 yılda iyileşme süreci oluyor mu sizce?
Hı hı. Şöyle biyolojik olarak
Ya çünkü bir yasaklı maddeleri kullananlar halüsinasyon görüyorlar. İşte birisi beni takip ediyor. Bir kere denk geldim bir tanıda. İşte beni takip ediyorlar. Şöyle var, böyle çete var. Yani bıraktığı anda geri eski durumuna dönmüyor mu?
Şöyle bıraktığı zaman buradaki süre genellikle 3 hafta 1 ay. Kişi 3 hafta 1 ay boyunca uzak kaldığı, kullanmadığı zaman vücudu kendini yeniliyor, arınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada ne oluyor? Kullanım isteği azalıyor, yoksunluk azalıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama kişi canı kullanmak istemese de gidip kullanabilir mi?
Kullanabilir.
Kullanabilir.
Kullanmasa da o zaman eski şeye geliyor mu sağlık olarak? Eski duruma geliyor. Beyin olarak, vücut olarak
Kullanmazsa evet, kesinlikle geri dönüyor ama bazı maddeler var ki beyni kalıcı olarak bozuyor.
hasar bırakıyor.
Nasıl oluyor? İşte genellikle bu sizin de dediğiniz kuşku, kaygı, olmayan şeyler görme, olmayan şeyler duyma.
Evet.
Mesela genellikle ne diyor? Polis beni takip ediyor, birisi beni takip ediyor, biri bana zarar vermek istiyor. Burada genellikle görülen madde etkisi altındayken bunlar olur ve maddenin etkisi geçtiği zaman bu belirtiler de geçer. Ama kişi uzun bir süre bunu kullanmaya devam ederse madde kullanımını bıraksa bile bunlar kalıcı hasara dönüşebiliyor.
Gerçeklik yetisini kaybetmiş oluyor o zaman.
Kesinlikle kişi yani bir akıl hastasına dönüşebiliyor.
Allah korusun.
Burada da tıbbi destek aslında işe yarıyor. Burada da tıbbi desteğe kesinlikle başvuruyoruz.
Kesinlikle. Yani o zaman onun geri dönme şansı çok düşük. O zaman burada aileler gerçekten çok önemli. Aileler çocuklarına kesinlikle ve kesinlikle Alper Bey, çok affedersiniz. Normalde şey okumuyorum ama yorum. Hocam bir de şey, Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi. Onunla ilgili birkaç cümle verirseniz yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz.
Tabii ki Yeşilay Rehabilitasyon Merkezleri de şu anda 3 şehrimizde destek sağlamakta. Bunlar Diyarbakır, Bursa ve Kayseri. Burada aslında bizim yataklı tedavimiz var. Ama buraya başvuran kişilerin bir süre kullandıkları bağımlılık yapıcı şeyden arınmaları bekleniyor. Peki buraya niye başvuruyorlar? Aslında orada yeni bir arkadaş çevresi edinmek, bir sorumluluk duygusu geliştirmek, hayata tekrar adapte olmak için rehabilitasyon merkezlerimizde yatılı olarak vakit geçiriyorlar. Orada hem psikiyatr uzmanlarımız, hem hemşirelerimiz, hem psikologlarımız görev almakta. Buradaki amaç da kişi rehabilite olduktan sonra dışarı çıktığı zaman hem bir şeyler üreten, hem sorumluluk duygusuna sahip, insanlarla kolay bir şekilde kaynaşabilen bir kişi olsun ve topluma güzel bir şekilde tekrar adapte olabilsin.
Evet, gerçekten hocam verdiğiniz bilgiler çok önemli. Baktığınız zaman günden güne teknoloji bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı, alkol bağımlılığı, özellikle kumar bağımlılığı, sanal kumar bağımlılığı arttıkça artıyor. Çok önemli bir de göreviniz var. Başarılar diliyoruz. Ailelere birkaç mesaj, son birkaç cümle neler söylemek istersiniz? Aile, çocuklar çok önemli gerçekten.
Evet, burada şunu söyleyebilirim. Yeşilay Danışmanlık Merkezi gizlilikle çalışıyor. Yani kişi geldiği zaman E-Devlet'te, sicilde hiçbir kayıt oluşturulmuyor. Burada da biz istiyoruz ki ihtiyacı olan herkes ulaşabilsin. Bir öğrenci de, bir memur da, bir asker de, bir polis de. Eğer sizden veya çevrenizden bir kişinin ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız rahatlıkla 115'e ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle. Evet, çok teşekkürler hocam. Yayınımıza renk kattınız gerçekten. Aileleri bilgilendirdiniz. Çok sağ olun, başarılar diliyoruz biz de.
Çok teşekkürler.
Çalışmalarınızın devam, başarılarınızın devamını diliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, gerçekten çağın illeti bağımlılıkla ilgili Yeşilay Danışma Merkezi psikologlarından Gökçe Kuyumcu hocamızın engin tecrübe ve bilgilerine başvurduk. Gerçekten çok güzel bir atmosfer. 13 Şubat'ta Elif Hatun Parkı'nda evlerinize konuk olduk. Başka bir programda görüşünceye dek çocuklarımıza mutlaka sahip olun. Yarınlara olan umutlarınız da asla kaybolmasın. İyi akşamlar diliyoruz.